Sayın seyirciler, Türkiye Basketbol ikinci Ligi'nde Best Balıkesir ve Final Gençlik karşı karşıya geldi. Final Okulları Spor Salonu'ndaki maçın ilk periyodunu on dokuz otuz kazanan Best Balıkesir, ikinci periyotta üstünlüğü elden bırakmadı ve ilk yarıyı otuz beş kırk altı önde tamamladı. İkinci yarıya hızla başlayan Best Balıkesir üçüncü periyodu elli bir altmış bir önde bitirdi. Son periyotta ise atak oyun sergileyen Best Balıkesir, Jackson, Orbay ve Yunus'un sayılarıyla rakibine fark atarak Final Gençliği geride bıraktı. Mücadeleyi bırakmayan Final Gençlik, Esat, Onur, Oğuzhan ve Orçun'un sayılarına rağmen rakibine üstünlük sağlayamadı. Taraftarın büyük ilgi gösterdiği maçı Best Balıkesir yetmiş üç seksen beş kazandı.